Merhabalar, İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi verdiğimiz serinin Aralık sayısına hoş geldiniz. Bu ayki videomuzda tüm metro projelerinin üzerinden geçeceğiz, son durumlarını ve 2020 yılı performanslarını değerlendireceğiz. Ayrıca projelerin mali durumlarını, kazılan tünel ve döşenen ray uzunluklarını şantiyelerden gelen bilgi, fotoğraf ve videolar eşliğinde sunacağız. Listemiz uzun, hemen başlayalım. İlk kez 2019 sonlarında tanıtılan HIZRAY projesinin etüt çalışmaları sürüyor. İhale hazırlıklarının 2021 yılında tamamlanacağı açıklanan projenin finansman modeli de yapılandırılıyor. Henüz istasyon yerleri ve güzergah netleşmedi ama hattın maliyetinin düşürülebilmesi için mevcut platformlardan istifade edileceği açıklandı. Değerli abonemiz Ali Bey, YouTube kanalında metro projeleri üzerine simülasyonlar hazırlıyor. Kısa bir versiyonunu sunmakta olduğumuz HIZRAY projesinin muhtemel geçiş rotası üzerine hazırladığı videoda Ali Bey, entegrasyon noktalarını ve istasyonları detaylı bir şekilde gösteriyor. Halkalı ile Sabiha Gökçen arasında inşa edileceği açıklanan 62,8 kilometrelik HIZRAY projesinde yolcuların saatte 160 kilometre hız yapan trenler ile seyahat etmesi planlanıyor. 11 istasyonlu olacağı açıklanan projenin 14 istasyona çıkabileceği de gelen haberler arasında. Öte yandan İncirli Beylikdüzü hattında da ihale hazırlıklarının sürdüğü ve önümüzdeki sene ihalesinin yapılabileceği açıklandı. Ali Bey'in yukarıda linkini verdiğimiz kanalına uğramanızı tavsiye eder, yaptığı çalışmalarda başarılar dileriz. Yapımına 2017 yılında başlanan ama yıllardır gelişme gösteremeyen M1B Kirazlı Halkalı hattı için yılın son günlerinde iyi bir haber geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2 Aralık'ta gerçekleştirdiği Eurobond ihracından elde edilecek finansmanın 170 milyon eurosunu Kirazlı Halkalı hattını inşa etmek için kullanacağını açıkladı. 5 yıl vadeli ve teminatsız olarak %6,375 faiz oranı ile satışı gerçekleştirilen 580 milyon dolarlık tahvilden gelen finansman, Halkalı Kirazlı hattının yanı sıra Kaynarca Pendik Tuzla, Çekmeköy Sancaktepe ve Mahmut Bey Esenyurt hatlarının yapımı için de kullanılacak. Böylece 51 kilometrelik hattın ve 39 yeni istasyonun inşası mümkün olacak. İnşaatı yeniden başlayacak Kirazlı Halkalı hattı 10 istasyondan oluşuyor. Tümüyle otomatik, sürücüsüz bir sistemle hareket eden vagonlar tek yönde bir saatte 52 bin yolcu taşıma kapasitesine sahip. Projenin 2024'te işletime alınması bekleniyor. 2015 yılında yapımına başlanan M3 Kirazlı Bakırköy hattı için 2020 yılı çok kolay geçmedi. Zemin problemleri sebebiyle hedeflenen ilerlemeyi kaydedemeyen projede tünellerin yaklaşık yarısı kazıldı, fiziksel gerçekleşme oranı %50 civarında kaldı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bütçe sunumunda 8,4 kilometre uzunluğundaki M3 Kirazlı Bakırköy projesinin 2022 yılının Eylül ayında işletime alınacağı açıklandı. Tünel kaplaması tamamlanan bölümlerde ray döşeme aşamasına geçilen 7 istasyonlu metro hattı bir saatte tek yönde 70 bin yolcu taşıma kapasitesine sahip. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yönetilen ve tahmini olarak 2,8 milyar Türk lirasına mal olacak proje için bu yılın ilk ayına kadar 818 milyon Türk lirası harcama yapıldı.
Proje için 2020 yatırım bütçesinden 482 milyon Türk lirası ödenek ayrılmıştı. 2020 yılında yönetimi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na geçen M3 hattının diğer ucundaki Başakşehir-Kayaşehir etabında ise işler hızla ilerliyor. Değerli abonemiz Yılmaz Bey'in kaydettiği görüntüler eşliğinde projenin geçmişini kısaca özetleyelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından 2017 yılında ihalesi yapılan projeyi 969 milyon liralık teklifle alan firma 900 gün içinde işi bitirme sözü vermişti. Ancak yaşanan finansman sorunları nedeniyle hedeflenen sürede metro projesi işletime alınamamış ve geçtiğimiz Nisan ayında imzalanan bir protokol ile proje Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilmişti. Değerli abonemiz Furkan Çetinkaya'nın bildirdiğine göre M3 Başakşehir Kayaşehir hattında kurulan tünel delme makinesi Çam ve Sakura Şehir Hastanesi istasyonundan başladığı kazıyı Toplu Konutlar istasyonunda tamamladı. Daha önce 2021 yılı sonunda tamamlanacağı açıklanan 6.2 kilometrelik hattın son yapılan bütçe görüşmelerindeki notlarda 2022'nin ilk yarısında hizmete açılmasının hedeflendiği görülüyor. Her iki abonemize de gönderdikleri bilgi ve belgeler için teşekkür ederiz. 2015 yılında yapımına başlanan 7,5 kilometre uzunluğundaki M4 Sabiha Gökçen Havalimanı uzatma hattında 2020 yılında beklenen gelişme maalesef gerçekleşmedi. Projede sene başında %96 seviyesinde olan tünel işi tamamlandı ve ray döşeme işi başladı ama 2020 yılı içinde hattı işletime alma hedefi tutmadı. M4 hattına 4 yeni istasyon ekleyecek proje için bugüne kadar 1 milyar Türk lirası civarında bir harcama yapıldı. 2021 yılı sonunda hizmete alınması beklenen projeye 2020 yılı bütçesinden 329 milyon Türk lirası ödenek ayrılmıştı. Yaz aylarında elektrifikasyon işlerinin yapılmasına başlanan metro hattındaki istasyonlardan ikisinin kaba inşaatı tamamlanmış durumda. Diğer iki istasyonda ise kaba inşaat henüz bitmedi. M4 hattının bir diğer uzatması olan Tavşantepe-Tuzla ve M10 Pendik-Kaynarca Sabiha Gökçen projelerinin şantiyeleri 2020 yılında da sessizliğini korudu. Geçtiğimiz Şubat ayında bir toplantı düzenlenmiş ve projelerde yapım çalışmalarına tekrar başlanacağı açıklanmıştı. 2017'de temel atılan projede bugüne kadar %1 civarında fiziksel ilerleme kaydedilmiş durumda. Öte yandan yılın son günlerinde elde edilen Eurobond finansmanından 34 milyon euro nasiplenen Pendik-Tuzla projesinin şantiyelerinde çok yakında faaliyetlerin tekrar başlaması bekleniyor. Geçen ay danışmanlık ve müşavirlik ihalesi de yapılan ve toplamda 12 kilometre uzunluğunda planlanan hat tamamlandığında bir saatte tek yönde yaklaşık 70 bin yolcu taşıyabilecek. Projenin 2023 yılında bitirilmesi hedefleniyor.
2017'de başlatılan ve aynı yıl alınan kararla yapımı durdurulan M5 Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattı 2020'nin sürpriz gelişme gösteren projelerinden biri oldu. 110 milyon euro dış kredi temin edilerek finansman sorunları halledilen ve yapım işleri 26 Kasım 2019'da yeniden başlayan projenin şantiyelerinde 2020 yılı hummalı bir tempoda geçiyor. Projede özellikle ilk etapta yer alan istasyonların şantiyelerinde yoğun fore kazık ve hafriyat çalışması yapıldığı gözleniyor. 8 istasyonlu 11 kilometrelik hattın ilk tünel açma makinesi Çekmeköy yönüne doğru kazmaya başladı. Aynı yönde kazı yapacak ikinci TBM'nin montajı ise devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi daha önce 2022 yılında tamamlanacağını açıkladığı projede revizyona gitti ve açılışı 2023 yılına öteledi. Öte yandan Eurobond ile elde edilen finansmanın 60 milyon euroluk kısmının bu projeye aktarılacağı belirtildi. İstanbul'un en fazla talep edilen hatlarından biri olan ve 2017 yılında inşaatına başlanmasına rağmen çok fazla bir ilerleme kaydedemeyen M7 Mahmutbey Esenyurt hattı için iyi haber sonunda geldi. Eurobond ihracı ile elde edilen finansmandan yararlanacak hatlardan biri de M7 Mahmutbey Esenyurt hattı oldu. Proje için 220 milyon euro tutarında bir kaynak ayrıldı. Uygulama projeleri hazırlanan ve mobilizasyon işleri devam eden hattın şantiyelerinde hazırlık çalışmalarının önümüzdeki yıl başlaması bekleniyor. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından projenin yapım aşamasına geçilmesi ve hattın 2024 yılında hizmete alınması hedefleniyor. Mecidiyeköy Mahmutbey hattının işletime alınmasından sonra gözler bu hattın doğu ucuna çevrildi. 2022 yılında hizmete alınması beklenen 4 istasyonlu M7 Mecidiyeköy Kabataş hattının uzunluğu yaklaşık 6,5 kilometre. Tünel açma işlemi tamamlanan projenin gecikme sebebi bir süredir devam eden arkeolojik çalışmalar. Projenin Beşiktaş İstasyonu hafriyatında Neolitik döneme ait olduğu tahmin edilen yapılara rastlanılması üzerine bir arkeolojik kazı çalışması başlatılmıştı. İstanbul'da M.Ö. 6500 ile 3000'li yıllar arasındaki tarihi boşluğun Beşiktaş'taki keşifler ile tamamlanabileceği tahmin ediliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı bütçesinden Kabataş Mecidiyeköy kesimi ve depo sahasının inşaat işleri ile ince işler ve elektromekanik sistemlerin temini ve montajı için yaklaşık 423 milyon Türk lirası ayırdı.
Yurt dışı kaynaklı 188 milyon euro tutarında kredi temin edilerek yapım çalışmaları tekrar başlayan M8 Bostancı-Dudullu hattı da 2020 yılında şantiyelerinde yoğunluk gözlenen projelerden biri oldu. 26 Şubat 2016'da yapımına başlanan ama finansal sıkıntılar sebebiyle yavaşlayan M8 Bostancı-Dudullu hattının şantiyeleri finansal sorunların çözülmesinden sonra tekrar hızlanmıştı. Öte yandan daha önce 2021 yılının Haziran ayında bitirileceği belirtilen M8 Bostancı-Dudullu metro projesinin 2022 yılı takvimine alındığı görülüyor. 14.3 kilometre uzunluğunda 13 istasyondan oluşan proje Maltepe, Kadıköy, Ataşehir ve Ümraniye ilçelerinden geçiyor. Çift yönde saatte 90 bin yolcu taşıyabiliyor. M8 Bostancı-Dudullu metro hattı 3 raylı sistem hattı ve deniz yolu ulaşımıyla entegre olacak şekilde tasarlandı. Hatta kullanılacak araç setlerinin imalatı tamamlanarak geçtiğimiz yaz Aşağı Dudullu'da yer alan depoya getirilmişti. M9 İkitelli Ataköy hattı 2020'de sürpriz bir çıkış yaptı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2021'de açılışını yapacağını duyurduğu projelerden biri oldu. 13,5 kilometre uzunluğundaki projenin ilk aşaması olan Bahariye İkitelli arasında Aralık ayına kadar %85 fiziksel ilerleme sağlandı. Projenin tamamlanan kısmında ray montajına Mayıs ayında başlanmıştı. 2.1 kilometrelik ilk etapta kullanılacak asansör ve yürüyen merdivenlerin ihale süreci de tamamlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı bütçesinden bu hat için 490 milyon Türk lirası ayırdı. M9 hattının ikinci aşamasının 2022'de hizmete alınması bekleniyor. Yapımına 2016 yılında başlanan projede 12 istasyon bulunuyor. Saatte 72 bin yolcu taşıma kapasitesine sahip hat işletime alındığında Ataköy İkitelli arasını 23 dakikada kat etmek mümkün olacak. İstanbul'un en uzun ve en hızlı inşa edilen raylı sistem hattı unvanına sahip olan M11 Gayrettepe İstanbul Havalimanı projesinde fiziki gerçekleşme %75'i aştı. Yapımına 2016 yılı sonunda başlanan M11 Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro projesinde ilk ray kaynağı bu sene başında atılmıştı. 2020 yılını oldukça verimli geçiren projelerden biri olan M11 hattına ilk tren seti yaz sonunda indirilmiş ve test çalışmalarına başlanmıştı. Tahmini iş artışı dahil sözleşme bedeli 1.125 milyar euro olan projenin iki aşamada devreye alınması planlanıyor. İlk etap havalimanı Kağıthane arasında olacak ve Nisan ayında işletime alınacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bütçe görüşmelerinde Gayrettepe'ye kadar olan ikinci etapın Aralık ayına kadar bitirilmesinin planlandığı açıklandı. Günlük 600 bin yolcu kapasiteli hat devreye girdiğinde Gayrettepe Havalimanı arasını 30 dakika gibi kısa bir sürede kat etmek mümkün olacak.
Öte yandan 2018'de yapımına başlanan M11 hattının Halkalı etabında da çalışmaların hızla ilerlediği görülüyor. Mecliste yapılan sunumda 31,5 kilometrelik M11 Halkalı etabının 2022 yılının ikinci yarısında hizmete alınmasının planlandığı açıklandı. Sözleşme bedeli 4,7 milyar Türk lirası olan projede kullanılacak sinyalizasyon sistemi Aselsan tarafından geliştiriliyor. Türkiye'de ilk kez bir raylı sistem projesinde yerli imkanlarla üretilen bir sinyalizasyon sistemi kullanılmış olacak. 2017 yılında yapım çalışmalarına başlanan ama finansman sorunları sebebiyle duran M12 Göztepe-Ümraniye projesi 2020 yılında ivme gösteren projelerden biri oldu. EBRD tarafından sağlanan 97,5 milyon euroluk kredi ile hareketlenen şantiyelerde yoğun inşaat hareketi görüldü. Daha önce 2022 yılında hizmete alınacağı açıklanan M12 Göztepe-Ümraniye projesinde geçtiğimiz günlerde revizyona gidilmiş ve işletim için 2023 yılı hedeflenmişti. Öte yandan 11 istasyonlu projede görev yapan 4 TBM'de ilk istasyonlarına ulaştı. Tünel kazılarında görev alan 2 TBM Soyak Yenişehir şantiyesinden çıkış yaptı. Diğer yönde ilerleyen 2 TBM geçtiğimiz günlerde Ataşehir istasyonuna gelmişti. 13 kilometreye varan tünel kazılarının 2021 yılı sonunda bitirilmesi planlanıyor. Yapımına 2016 sonunda başlanan yaklaşık 10 kilometrelik Eminönü Alibeyköy tramvay hattı projesinde test sürüşleri başladı. Balat civarındaki zemin oturması sebebiyle yaklaşık 1 kilometrelik kısmı kırılıp yeniden yapılan hattın elektromekanik işlemleri de tamamlandı ve açılış hedeflendiği gibi 2020 yılı sonuna yetişti. Bugünlerde hummalı bir şekilde peyzaj düzenlemesi yapılan hattın ilk aşaması olan Cibali Alibeyköy etabının 4 Ocak 2021 tarihinde işletime alınacağı açıklandı. 14 istasyonlu proje tamamlandığında hatta bir saatte tek yönde 25.000 yolcu taşımak mümkün olacak. T5 hattı Eminönü İstasyonu'nda T1 Bağcılar Kabataş tramvay hattı ve deniz iskeleleri ile Küçükpazar İstasyonu'nda M2 Yenikapı Hacı Osman metro hattı ile Eyüp Teleferik İstasyonu'nda Eyüp Pierre Loti Teleferik hattı ile Alibeyköy İstasyonu'nda M7 Kabataş Mahmut Bey Esenyurt metro hattı ile entegre olacak ve yolculara diğer toplu taşıma araçlarına hızlı bir şekilde geçiş imkanı verecek. Temmuz ayında yapımına yeniden başlanan F4 Hisarüstü Aşiyan Füniküler Projesi 2020 yılının hızlı kazanımı oldu. Yaklaşık 800 metre olan tünelin 4'te 3'ü kazıldı. Yapımı süren araç setinin önümüzdeki sene Haziran ayında imalatının tamamlanması hedefleniyor. Öte yandan geçtiğimiz günlerde bir anket yapılmış ve Rumeli Hisarüstü Aşiyan Füniküler Hattı araçlarının rengi İstanbul halkına sorulmuştu.
Füniküler rengi için 70 bine yakın kişi oy kullandı. Rumeli Hisarı'nı denizle buluşturan füniküler için deniz mavisi seçildi. 2021'in ikinci yarısında F4 Hisarüstü Aşiyan Füniküler Projesi'nin işletime alınması bekleniyor. Bir saatte çift yönde 6000 yolcunun taşınabileceği iki istasyonlu tünelde yolculuk yaklaşık 3 dakika sürecek. İstanbul'un kısa metro projelerinden biri olan Büyük Çamlıca Raylı Sistem Hattı'nın yapımını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın gerçekleştireceği açıklandı. Altunizade'den başlayan hat Çamlıca Tepesi ve Ferah Mahallesi güzergahından ilerleyerek Çamlıca Camii'nde son buluyor. Devirle ilgili kararname resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Projenin yaklaşık 200 milyon euro civarında bir maliyetinin olduğu tahmin ediliyor. 2020 yılında başlayan virüs salgına rağmen zor şartlarda şantiyelerdeki faaliyetlerini devam ettiren tüm raylı sistem çalışanlarına bu vesileyle teşekkür eder, çalışmalarında başarılar dileriz. İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi sunduk. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.